Ben acıktım ya sen?
Ben de acıktım.
Chest'e bakayım yemek kalmış mı? Sadece ekmek ve balık var. Gel mahzene gidip alalım bir şeyler.
Tamam.
Hadi gel gidelim. Kapıyı kapat da mob girmesin. Sen yemeklere bak, sen bakarken ben de deneklerimizi kontrol edeyim.
Peki.
Ne? Denekler kaçmış.
Hey olamaz. Nereye kaçmışlar?
Bilmiyorum, aramamız lazım. Aşağı gelmelisin dostum.
Hemen geliyorum. Olamaz. Biz onları kilitlemiştik. Nasıl çıkmışlar?
Bilmiyorum, herhalde verdiğimiz iksirler yüzünden aşırı güçlendiler. Demiştik bile, bütün dünya tehlikede.
Evet, hemen onları arayıp bulmalıyız.
Tamam hadi gel. Alabildiğin kadar item bul ve alabildiğin kadar item al ve benimle limanda buluş.
Hemen. Hemen gidelim. <laughs> Yeter bu kadar. Koş.
Hayatımız için koşmalıyız. Ah, düştüm. Çıkmak zorundayım.
Çabuk gel. Çabuk gel. Oh.
Atla.
Tamam.
Beni takip et. Yakınlarda bir yer biliyorum.
Bir dakika. Hadi gidelim.
Hadi adamım, takip et.
Hey dostum, gideceğimiz yer çok uzakta değil, değil mi?
Hatırladığım kadar yakın olmayabilir. Ama olabildiğince hızlı gidersek bence çabucak ulaşabiliriz. Dikkat et de botun kırılmasın.
Evet, zaten tek istediğim botlarımızın kırılması. Kırılmaması.
Bence de heyecandan ne konuşacağımı bile bilmiyorum.
Yavaş yavaş gün batımı, ay gün doğuyor.
Geliyor musun?
Arkandayım.
Tamam. Evet, güvenli bir yer.
Sonunda.
Sakın botunu kırmadan inmeye çalış. Gel, sonunda güvenli bir yer bulabildik.
Hemen zırhlarımızı giyinelim.
Bence de hemen zırhlarımızı giyinelim.
Hey, sana biraz zırh atabilirim.
Bence de atman gerek. Çok eksiğim var.
Al.
Ben de sana bir ayakkabı atabilirim. Ve bir elmas kılıç.
Evet, benim elmas kılıcım varmış. Hey, bana bir tane teşekkürler bot attığın için.
Bir kask atabilir misin? Çok mutlu olurum.
Peki. Gönderdim.
Sonunda güvenli bir yer. Durdurdun değil mi? Bence bu mağara bize küçük gelebilir. Biraz büyütmeliyiz.
Aynı fikirdeyim seninle. Hey, sen burayı kazarken, genişletirken ben biraz adayı keşfedeceğim ve seni koruyacağım. Her an olabilir.
Tamam. Yarın da birlikte keşfederiz.
Tamam.
Çok uzaklaşma, her yerde zombiler olabilir.
Tamam. Şimdilik görünürde bir şey yok.
Bence de.
Geri iniyorum. Sana belki yardım edebilirim.
Evet, ben bayağı genişlettim. Şimdi crafting table falan yapmamız gerekiyor. Çünkü senin teknen kırıldı.
Evet. Güzel. Yukarıda odun var. Kazıyım mı?
Bence birkaç gün buradan uzaklaşmayalım. Kes kes kes.
Aynı fikirdeyim.
Dostum, bu pisliği biz yarattık ve biz temizlemeliyiz. O yüzden eve gidip yeni bir iksir yapmamız gerek.
Aynen. Bu at kafalarını hemen öldürmeliyiz.
Bence de pis aylaklar. İlerle.
Sabah geliyorum. Ve sabah ezanı okunmaya <laughs> başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorsun değil mi?
Arkandayım.
Yürü at kafası. Evet. Çok iyi bir hayatta kalma mücadelesi verdik bence. Sence?
Aynen.
Aa dur. Evi kaybetmiş olabiliriz.
O motherfucker. Hey dostum. Bu o botum kırıldı.
O zaman geri...
Bu ahmak bot niye kırılıyor habere?
Oha. Ben ne bileyim. Bim'den aldığımızdan olmasın.
<laughs> Vay amına koyayım. Ben ne bileyim, Yandex miyim?
<laughs> Oha, sen de orada düşmüşsün, botun burada kırılmış.
Abi al da bunlarla yapalım yeniden ya.
Aldım ben.
Kanka dur. Burada kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmalıyız bence.
Ne imkanı? İmkanımız mı var?
Var tabela.
İmkansız ya, ananı düştüm.
Biz normal insanlar olsaydık diğer insanları bırakıp kendi hayatımıza bu adada bakabilirdik. Ama diğer insanları da düşünmemiz gerekiyor.
Evet, çünkü o zombileri biz yarattık, biz öldüreceğiz.
Çünkü biz birer bilim insanıyız. Biz bilim insanıyız. Sadece kendimizi düşünemeyiz.
O değil de biz buraya niye gideceğiz?
Oh shit! Buraya gelmelisin.
Hemen geliyorum, ne oldu?
Tam bir cennete geldik.
Oo dostum, uzun süredir su içmiyordum.
Ben de ama şişemiz yok. Artık ne yapacağız? Ağızdan içeceğiz.
Hey dostum, biraz yüz ve bunun tadını çıkar.
Bence de biraz da biftek atla, acıktım la. Kebap at kebap.
Gel gel. Gel oğlum, gel yakala.
Hadi kardeşim.
Kes kes.
Zombi eti atacak bak.
Kes.
El. Hadi gel adayı keşfe çıkalım.
Hadi gidelim.
Oh! Bu ne kadar çok zombi sesi.
Hey, olamaz.
Oh!
Çabuk teknelerine bin ve kaç.
Abi bu zombiler de adayı basmış. Direkt kaçmalıyız.
Çabuk tekneye bin ve kaç. Olamaz. Bir sürüler.
Oh shit. Hadi.
Hey, teknem kırıldı.
Bekle. Hemen yapayım.
Yüzerek devam edeceğim mecbur.
Al şu crafting table'ı.
Çabuk geliyorlar.
Koş koş sen yüz. En azından güvenli bir... Bak dümdüz karşıya bak. Orada küçük bir kumdan yapılmış bir yer var. Oraya gidebiliriz. Orası güvenli olabilir.
Hey, bu zombiler peşimizi bırakmayacak gibi gözüküyor.
Ah, biz ne yaptık? Bütün insanlığı tehlikeye attık.
Hey, beni bekle Alonsy.
Bekliyorum. Düşenin dostu olmaz ama biz kardeşiz.
İşte gerçek kardeşlik. Hey, zombiler yavaş yavaş boğulmaya başladı.
Aynen. Şu velet dışında.
Şuradaki kıyıya gidip hemen bir bot yapmamız lazım.
Bu kıyıya değil. Buradaki küçük adaya gel. Kıyılar çok tehlikeli.
Hey, beni bekle Alonsy.
Merak etme, seni koruyabilirim. Yayımız ve okumuz var, unutma.
Haklısın. Hey, botun gidiyor.
Lan botum. Boş ver. Onun peşinden gitme, yenisini yapabiliriz. Zombiler yaklaşıyor, hayatın tehlikede.
Ben kurtarırım. <laughs>
Neyse gel. Kendime bot yapmalıyım.
Hey hadi dostum, ben seni koruyorum, çabuk. Hayır, yeni bot benim.
Ya işsiz. Hayır, hayatımız tehlikede, gitmeliyiz. Onu da vuramıyorsan ne diyeyim?
Hey, bu at kafası sonunda öldü.
Evet, devam etmeliyiz zenci pislik. Beni takip et.
Sür keke sür.
Acı yok Raki. Acı yok. Eve geri dönüyoruz bu arada. Boş ver. Denize açılalım. İleride adalar olabilir.
Hey ya da bulamazsak.
O zaman tecavüz kaçınılmazsa zevk almayı bileceğim.
Hey dostum, biraz yavaşla.
<laughs> Yavaşlayamayız. Ölüm kalım meselesi. Al sana ada, al.
O arkanda zombi mi var?
Bana ne?
<laughs>
Al sana ada.
Evet, çabuk oraya gitmeliyiz. Hey orada bir creeper var.
Ama burada kafası kal.
Çabuk geri dön creeper. Creeper ve örümcek.
Ya man nereye geliyorsun? Beni takip et diyorum sana. İşsiz. Vay beni geçiyor.
<laughs> Oğlum. Tekneye özel motor yaptırdım.
Tofaş motoru takmış adam.
Sus lan velet. Dış. Alonsi. Hey, ikimizin de tekneleri kırıldı.
Bence bu ada güvenli gibi.
Sana katılıyorum. Hey, bence sabaha kadar burada kalmalıyız.
Bence de. Ama önce reklamlar.
Hey o değil de. Bir ay sonra.
Adamım sonunda iksirleri yapmayı başardım. Artık o zombileri alt edebiliriz.
Aynen, hadi gidelim.
Hadi iksirleri alalım.
Aynen.
Ben kan temizleme ve göt kurtarmayı alıyorum.
Ben enfeksiyon kurtarma ve no gravity'yi alıyorum.
Hadi gel.
O yanlışlıkla bir tane sattım. Hey beni bekle dostum. Bir dakika, kapıyı kapatalım.
Uçur bizi bebeğim. Beni takip et.
Tamam. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz dostum?
Uf, uçmak çok güzel bir duygu.
Sana katılıyorum aynen. Hadi gidelim. Çaktırma gidiyoruz. <laughs>
Tabii insan kurtulacağının haberini alınca bir mutlu oluyor ya.
Aynen ya, şu zombiler de bir gitmedi amına koyayım.
Sürekli gülesim geliyor lan.
Nereye gidiyoruz Kaptan Reis?
Takip et Pampa.
Arkandayım yo.
Sus ve uçmaya devam et. <laughs> Asla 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 asla.
<laughs> Salak.
Zombiler doğu tarafından geldiğine göre akşam toplanacakları yer bence buradaki karanlık yer olabilir.
Sana katılıyorum.
İşte geldik.